Merhaba arkadaşlar. Duru hastalandı. Dışarıya çıkmıştık. Montunu çıkardı dışarıda. O yüzden hastalandı. Durucum iyi misin? Neyin var anneciğim?
Ateşim.
Ateşin mi var? Dur bir bakayım kaç dereceymiş ateşin. Kaç dereceymiş anneciğim, bakalım bir ateşine dur. Bakalım otuz sekiz derece. İlaçlarını içelim mi?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Hayır, ilaçlarını içmeden olmaz. Nasıl iyileşeceksin?
İçmeyeceğim.
O zaman hastaneye gitmek zorunda kalırız.
İçmeyeceğim.
Hadi ilaçlarını içelim.
Hayır.
İlaçlarını içelim hadi.
Evet.
İçecek misin? Dur bakalım. Şunların kapaklarını açayım. İlaçlarını içelim anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım dur. Al bakalım pembe ilacın. Aferin. Tamam anneciğim, şu ateş düşürücü bandı da yapıştıralım alnına. Böyle. Yat bakalım. Aferin benim kuzuma. Tamam yat hadi kuzum. Dinlen biraz, tamam mı annem?
Tamam anneciğim.
Bir daha dışarıda montunu çıkartma, tamam mı Duru?
Tamam.
Bak böyle hastalanıyorsun, öksürüyorsun.
Hapşu.
Ay hapşuruyor bir de. Duru, arkadaşların geçmiş olsuna gelmiş sana. Trol, geçmiş olsun Duru.
Sağ.
Wednesday gelmiş. Geçmiş olsun Duru. Öbür Wednesday de gelmiş. Durucum çok geçmiş olsun. Bir daha hasta olma, seni çok özledik.
Ama.
Niloya da gelmiş Duru. Durucum, sana sağlıklı yiyecekler getirdim. Annene bıraktım. Annenden, annen sana verir, olur mu?
Ama.
Bir daha hasta olma. Seni çok özledik. Oyun oynayamıyoruz hiç. Sen de bak buraya otur bakalım Niloya. Şirine de gelmiş Duru. Duru seni çok seviyorum. İyileş bir an önce. Duru ben de geldim. Seni çok merak ettim. Çok seviyorum seni. İyileş bir an önce, oyun oynayalım. Geç bakalım Kukuli sen de. Arkadaşların seni çok özlemiş Duru. Çok merak etmişler. Sen de arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Söyle bakalım.
What is this?
Efendim.
Size ben de kurabiye yapacağım.
İyileşince kurabiye mi yapacaksın bize? Teşekkür ederiz. Sen bir an önce iyileş.
Tamam.
Tamam, seni çok özledik Duru.
Bebe ve diğer Wednesday'i de söyleyeyim.
Tamam.
Diğer Wednesday.
O da burada duyuyor seni.
Bak sana hepinize kurabiye yapacağım. Sonra hepsini yedireceğim.
Tamam. Bekliyoruz. Arkadaşlar, Doğa da Duru'nun ziyaretine geldi ama Doğa hasta olmasın diye onu fazla yanaştırmıyoruz. O da hasta olabilir. O yüzden böyle uzaktan bakıyor ablasına. Geçmiş olsun de ablana. De hadi. Üzüldün mü ablana? Oynayamıyoruz diye üzülüyor musun? Ağlama, iyileşecek ablan, tamam mı? İyileşecek ablan. Ağlama Doğa. Duru, sen de mi ağlıyorsun?
Yok.
Ağlamıyor musun? <laughs> Özledin mi kardeşini?
Evet.
Beraber oyun oynamayı özledin mi?
Evet.
Bir an önce iyi ol, tamam mı?
Tamam.
Şuruplarını içtiğin için teşekkür ederiz. Bu ne ya? Doğa ablana şarkı söyleyelim mi? İyileşsin bir an önce. Tamam tamam. Hadi kızlar biz söyleyelim. Hep birlikte Duru'ya şarkı söyleyelim, iyileşsin. Hangi şarkıyı söylememizi istersin Duru?
Ee, kelebek.
Kelebek mi? Tamam. Kon kon kelebek o kanatlar, ilkbaharın günü yapraklar, solgun ne yazık ölecekler, masum kelebekler. Sus sessizce tutalım, tutalım sus, sesini kıs, yaramaz kız, yakaladım yaşa. Beğendin mi Duru?
İyileştim.
İyileştin mi?
Yani karnımı yaptın mı?
Anneciğim fazla yaklaşma ablana. Ablan çok hasta. Sen de hastalanırsın.
Hasta değilim.
Hastasın annem, bak gözlerin nasıl olmuş, burnun akıyor, öksürüyorsun. Evet, kardeşine de bulaşırsa ya. Bak nasıl özlemiş kardeşin, sana nasıl sarılıyor.
Gördün mü? Kıyamam size. Kalk hadi Doğa, yeter. Hasta olursun annem.
Başlıyoruz.
En çok korkan hangisi? Ondan başla. Ben korkuyorum. Hayır, istemiyorum. Ben istemiyorum.
Öksür bakalım.
<coughs>
Çok hastasın.
Çok mu hastayım? İğne vurulmak istemiyorum ama. Canım acır.
Korkmayın değil mi benden?
Aa!
Bu kadar da değil.
Aa, çok da acımadı Duru. Teşekkür ederim. Sıra öbürlerinde mi?
Evet. Gel bakalım. Öksür bakalım.
<laughs>
Sen çok bayağı hastasın. Sana çok iğne var.
Çok iğne mi?
Evet.
Aa! Aa, bak iki tane oldu, yeter. Yeter yeter. İyileştim. Evime gidelim.
Hadi gidin hepiniz.
İğne olanlar bence evine gitsin artık.
Evet.
Tamam. Niloya, Ayşegül ve Wednesday kaldı.
Evet. Hadi gidin. Bebek şimdi uyandı.
Evet, hadi vuralım diğerlerine de.
Melisa sen korkuyor musun yine?
Evet, korkuyorum. Ama hiç ağlamadı arkadaşlarım. Acıtmıyorsunuz sanırım.
Çok acıttı, evet. Çok acıttı. Anneciğim, neredesin?
Aa!
Hiçbir şey olmadı.
Evet, hiçbir şey olmadı. Sadece küçücük bir şey.
Öksür bakalım.
<laughs>
Biraz hastasın.
Evet. Sıra Niloya da mı?
Evet.
Niloya da bak.
Nilala hasta mısın? Öksür bak.
Hayır, hasta değilim ben. <laughs>
Çok hastasın dedim.
Çok hasta değilim ya. Aa, Duru. <laughs>